Operasyona ihtiyaç duyulan pek çok hastalığı manyetik olarak tedavi edebiliyor musunuz? Var mı?
Ağrı yok, ısı yok.
Bu tedavi işe yarar mı?
Evet.
Hangi hastalıklara iyi gelebilir?
Kişiye özel bir tedavi oluyor aslında.
Peki fıtık?
Altın soru bu.
Evet. Operatör Doktor Erman Çekiç'le baş başayız. Hoş geldiniz hocam.
<laughs> Hoş bulduk.
Siz ortopedi ve travmatoloji uzmanısınız, yani bir cerrahsınız.
Evet, aynen öyle.
Ama bu sefer cerraha gerek kalmadan, yani kesmeye biçmeye gerek kalmadan sadece manyetik tedaviden bahsetmek istiyorum sizinle.
Evet.
Şimdi ne, nasıl bir sistemdir bu böyle?
Evet, çok güzel.
Gerçekten operasyona ihtiyaç duyulan pek çok hastalığı manyetik olarak tedavi edebiliyor musunuz?
Son dönemlerde evet. Aslında manyetik alan tedavisi milattan önce sekiz yüzlü yıllara kadar dayanıyor. Biz bin dokuz yüzlü yıllarda hep biyokimyasal maddelerle, işte ilaçlarla, çeşitli e, cerrahi girişimlerle hastaları hep tedavi etmeye yönelik.
Hala öyleydi.
E, hala öyle, hala öyle, evet.
Manyetik alan tedavisi çıkana kadar herhalde.
E, çıkana kadar. Aslında hep biyoenerjiden bahsedilir ya son dönemlerde bir, bir insan enerjisi, biyoenerji. Bunlar aslında bizim son elli yılda keşfettiğimiz şeyler. Şimdi insan vücudu da bir manyetik alandan ibaret. Yani her organımızın ayrı ayrı manyetik alanı var. Kalbin ayrı bir manyetik alanı var. Karaciğerin ayrı bir manyetik alanı var. Kas iskeletin ayrı, ayrı bir manyetik alanı var. Bütün organlar belli bir düzen içinde elektromanyetik alanlarını üreterek kendi içlerinde iletişim sağlayarak belli bir düzen üzerinde içinde çalışıyorlar. Aslında bizim kendi elektromanyetik alanlarımız doğayla da uyumlu şekilde çalışıyor. Hatta hep şöyle derler biliyor musunuz? Hani ayakkabılarını çıkarıp yalın ayak doğada yürüyün, enerjinizi bir dağıtın derler ya.
Hı hı. Hı hı. Toprağa verin enerjinizi derler.
Evet, aynen öyle. Aslında burada bir manyetik alan değiş tokuşu var. Şimdi organlar arasında son yıllarda şu keşfedilmiş. Elektromanyetik alanlar içindeki biyofotonlar dediğimiz fotonlarla e, organlar arasında bilgi alışverişleri var. Biz bunları bilmiyorduk tabii. Son yıllarda bu bilgi alışverişi daha da öğrenildikçe, daha da öğrenildikçe baktık ki organların, kas iskelet sistemlerinin e, elektromanyetik alanları değiştikçe hastalıklar doğuyor. E, hep deriz işte çevresel faktörler, cep telefonları, e, elektrik akımları, bunların hep yap, yarattığı elektromanyetik değişimler aslında vücudumuzda çeşitli hastalıklara yol açıyor.
Hı hı. Biz hangi hastalıklardan bahsediyoruz? Manyetik alan tedavisi hangi hastalıklara iyi gelebilir?
Evet. Aslında birçok sistem. Yani ben ortopedi uzmanı olarak kendi branşımla ilgili çok fazla hastalıkta kullanıyorum. Ama beyinsel aktivitelerde, hormonsal hastalıklarda, metabolik hastalıklarda, yani tıp alanında belki aklınıza gelebilecek her türlü hastalıkta manyetik alan tedavisi uygulanabiliyor.
Dizlerim ağrıyor mesela.
Evet. Hı?
Yıllardan beri geçmedi.
Evet.
Bu tedavi işe yarar mı?
Tabii ki de aynen öyle. Şimdi biz şöyle, eskiden birçok cerrahiye gittiğimiz hastalıklarda menisküs yırtığı diyelim, omuz yırtığı diyelim, adezif kapsülittir, kas tendon yırtıkları, hatta kırıklar.
Hı hı. Hı hı.
Bu tarz hastalıkların hep tedavisinde son yıllarda, özellikle son beş yılda manyetik alan tedavisini çok sık kullanmaktayız.
Kırıklarda bile.
Kırıklarda özellikle gecikmiş ve kaynamamış kırıklarda, mesela üç aylık, dört aylık kırıkların gecikmesinde manyetik alanın yaklaşık olarak bir buçuk iki aylık tedavilerinde kırık iyileşmelerinde inanılmaz derecede güzel sonuçlar yakalıyoruz.
Peki fıtık? En büyük problem. Herkeste fıtık var.
Evet.
Fıtık tedavisinde işe yarar mı?
Aynen öyle. Fıtık tedavisinde de işe yarıyor. Ee, vücutta ağrı mekanizması yaratan her türlü, yani biz aslında ağrı tedavisinde de kullanıyoruz elektromanyetik alanı.
Ağrı yaratan, ödem yapan, e, kas, iskelet, ligaman yaralanmalarında, dediğiniz gibi bel fıtığında, bel kaymalarında, osteoporozda, yani efendim?
Migren. Migren çok ciddi şikayet olan insanlar.
Migren benim branşıma girmiyor ama migren tedavisinde de özellikle elektromanyetik tedavisinin uygulandığı alanlar var.
Hmm.
Aslında işte dediğim gibi çok yeni bir yöntem, pahalı bir yöntem sadece. Teknoloji geliştikçe tabii ki de yaygınlaşacaktır.
Hmm.
Ama son yıllarda biz artık cerrah olmama rağmen çoğu hastalığı ameliyatsız, hatta ilaçsız tedavi etmeye başladık. Bunların işte içinde en yüksek kullandığımız yöntemlerden birisi elektromanyetik tedavi, ultrason. Bu tarz tedavilere daha çok ağırlık vermeye başladık.
Peki elektromanyetik tedavide canımız yanmıyor mu?
Hayır.
Nasıl bir şey yapılıyor? Ya ben size geldim, fıtıklarım var.
Aynen öyle.
Yıllardan beri çekiyorum.
Evet.
Ağrım, sancım geçmiyor.
Evet.
Kalkamıyorum, yatamıyorum. Günlük ritüelimi çok etkiliyor.
Evet.
Ne yapıyorsunuz mesela?
Hı? İlk önce hastayı bir değerlendiriyoruz. Hastanın e, elektromanyetik tedaviden fayda görüp görmeyeceğine karar vermemiz lazım.
Her hasta için geçerli değil mi bu yöntem?
Her hasta için yani elektromanyetik tedavi uygulayamayacağımız hastalar var. Kalp hastaları, kalp pili takanlar, hamileler, e, kanser hastaları, kemoterapi alan hastalar.
Hmm.
Bu tarz hastalarda manyetik alan değişimi olduğu için bu tarz hastalarda önermiyoruz.
Yaş sınırı var mı?
Yaş sınırı yok. Ama şöyle düşünelim. Bir hasta M R'a girebiliyorsa, M R da çünkü bir manyetik alan, M R görüntüleme cihazına girebiliyorsa bu hasta manyetik alan tedavisini yüzde yüz alabilir.
Hı hı.
Sonuna kadar e, almak.
M R'a girebiliyorsak manyetik alan tedavisini alabiliriz.
Evet. Evet.
Peki hocam şimdi bu sözünü ettiğiniz kocaman aletlere bazen girmekten imtina ediyoruz, çekiniyoruz, korkuyoruz.
Evet.
Sizin söylediğiniz tedavinin içinde böyle aletler mi var yoksa lokal müdahaleler var mı? Bele, boyna, bacağa.
Öyle aletler var ama teknoloji geliştikçe bu aletler de minimalize olmaya başladı. Bizim kliniğimizde kullandığımız cihaz sadece böyle bir uzaktan böyle el gibi bir cihaz. E, tabii cihazın arkası var ama hastanın e, hastalıklı bölgesi.
Hmm.
Mesela dirseğim ağrıyor. Dirseğini uzaktan şöyle yaklaşık beş on santim uzağından tutarak oraya manyetik alan uyguluyoruz.
Ağrı var mı? Isı var mı?
Ağrı yok, ısı yok, herhangi bir böyle tahriş edici duygu yok. Yani onu siz hissetmiyorsunuz bile. Oraya verilen dalgayı hissetmiyorsunuz bile.
Allah Allah. Süreyi nasıl belirliyorsunuz?
Süreyi hastanın hastalığına göre, mesela orada bir yırtık varsa süre değişiyor. Sadece dedelenme varsa süre değişiyor. Ya da kırık varsa uyguladığımız zamanın süresi değişiyor. Tabii burada manyetik alanın uygulama dozu da var. Yani manyetik alan dozu da var. O dozu da biz ayarlıyoruz.
Hmm.
Hastalığa göre tamamen hastaya ve kişiye özel bir tedavi oluyor aslında.
Bir seansta işe yarar mı yoksa?
Hayır.
Ha.
Yani genelde işte dediğim gibi kırık hastalarında mesela altı hafta, sekiz hafta gibi seans daha günde şey haftada iki üç seans şeklinde. E, seanslar da yarım saat kırk dakika falan sürüyor. Aslında çok uzun değil.
Zaten siz de bir şey hissetmiyorsunuz.
Aynen öyle. Geliyorsunuz kliniğe, tedaviniz oluyor.
Kıpırdamamanız mı gerekiyor?
Ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi çekip gidiyorsunuz. <laughs> Öyle.
Vallahi burası çok güzelmiş. Yani bunun gelişmesini, hızla da gelişeceğini düşünüyorum.
Ee,
Şimdi siz Türkiye'deki öncülerinden birisisiniz. Hatta yani evet bu konuyu çünkü herkese sorduğumuzda çok fazla bu anlamda geri dönüş alamıyoruz.
sayılır. <laughs> Evet.
O anlamda yetkin olduğunuz için aslında bunları size soruyorum.
Evet.
Peki kadın erkek fark ediyor mu?
Hiçbir fark yok. Dediğim gibi M R ile ilgili bir sıkıntınız yoksa, yani manyetik alan al-, almakla ilgili bir sıkıntınız yoksa Herhangi bir engelimiz yok. Yaş engelimiz yok. Hastalık engelimiz yok. Tamamen ağrısız yürüyerek gelip yürüyerek gidebileceğiniz bir yöntem aslında.
Peki, çok önemli bir soru. Şimdi belki de bizi ilk defa izliyorlar ama daha önce bir ameliyat, operasyon geçirdiler.
Evet.
Ya da manyetik alanı etkileyecek vücutlarında herhangi bir şey var.
Evet.
Bu tedaviyi görebilirler mi?
Manyetik alan sadece bizim ortopedik olarak implantları bazen kullandığımız çelik implantlar var. O implantlara engel bir tedavisi süreci var. Ama onun dışında mesela stent takılmıştır, kalp stenti takılmıştır ya da başka bir yerde böyle hele cerrahi bir operasyon geçirmiştir. Bunlarla ilgili kesinlikle bir engelimiz yok. Sadece dediğim gibi manyetik alandan etkilenecek bazı maddeler var. Çelik, metal gibi. Bu tarz etki...
Hani belde çivi varsa ya da...
Yok, aslında o beldeki çiviler falan hep titanyum. Yani yeni kullandığımız cihazlar, bizim ortopedik açıdan bel ameliyatlarında kullandığımız malzemeler hep yeni cihaz, nesil cihazlar oldukları için bunların da M R'da bir engel yok.
Ha yine buna, buna engel değil. Ha, çok güzel.
Yani bunları da güvenle kullanabiliyoruz açıkçası.
Hmm. Yani ameliyat daha önceden işlem görmüş olması bedenin o bölgesinin onun da bir ameliyat oldu, bizi izledi.
Evet. Engelimiz yok. Aynen öyle.
Acaba ameliyatın etkilerinden kurtulmak için de manyetik alan tedavisi uygulayabilir miyim diyenler olabilir.
Tabii ki de manyetik alanı aslında hani doku iyileştirmenin yanında ağrı tedavisi için de kullanıyoruz.
Hmm.
Yani bel ağrısı olur, lokalize bir eklem ağrısı olur, omuz adezif kapsüliti olur. Yani vücudumuzda herhangi ağrı yapıcı bir mekanizma varsa bu mekanizmayı gidermek amaçlı da manyetik tedavi kullanıyoruz. Özellikle zaten hastalar bu açıdan bize çok fazla geliyorlar. Yani ağrıdan kurtulmak, dokudaki ödemden kurtulmak için kullanılan elektromanyetik tedavisinin çok olumlu sonuçları var, güzel sonuçları var.
Peki önemli bir soru yine. Ve ağrıyı beyne ulaştırmayı mı kesiyor yoksa ağrı oluşumuna engel olacak bir hale mi getiriyor? İyileştiriyor mu?
Tedavi ediyor. Yani iletimle alakalı değil, lokalize bölgedeki kas yırtığı mı var, işte hasar mı var ya da kırık mı var ya da hastalık neyse oradaki manyetizmayı düzelterek aslında o organın kendi kendini iyileştirmesini sağlıyor.
Tedavi ediyor.
Yani biz dışarıdan bir ilaç vermeden, bir cerrahi müdahale yapmadan dokuyu uyararak, oradaki manyetik alanı hızlandırarak oranın kanlanmasını, dokunun kendini yenilemesini, oraya gelecek hücrelerin hızlandırılmasını, bunların hepsini dokuyu uyararak kendi kendini iyileşmesini sağlıyor esasında. Yani vücudumuz aslında kendi kendini iyileştirme kapasitesi çok iyi bir mekanizma var ama bunu bizim uyarmamız lazım.
Peki tedavi sonucunu herkes merak eder. Size geldi. Böyle bir muhteşem bir aslında durum bu.
Aynen öyle.
E, manyetik alan tedavisi görmek istiyorum ama acaba hocam yüzde kaç sonuç görürüm?
Hı?
Ne kadar iyileşirim? Bu kişiye göre değişir herhalde ama.
Evet. <laughs> Altın soru bu.
Evet, bence de.
<laughs> Şimdi tıpta yüzde yüz diye bir şey yok, tabiri yok ama ben hani kendi tecrübelerimden söyle yola çıkarsam aslında bizim spor cerrahisi çok fazla yapıyorum ben.
Yok.
Spor cerrahisini gerektiren ya da ameliyat gerektiren hastalarda neredeyse yarı yarıdan fazla bir başarı oranı e, saptamış durumdayız. Özellikle omuz ve diz yaralanmaları ve e, bel yaralanmalarında gerçekten manyetik alanın geleceğe de yönelik çok güzel yüz güldürücü sonuçları var.
Belli ki biz manyetik alan tedavisini bundan sonra çok fazla duyacağız. Çok teşekkür ediyorum. Operatör Doktor Erman Çekiç, sağ olun efendim. Baş başa çok güzel ve değerli bilgiler aldık sizden. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.